Kız yürürken aniden yere sertçe düştü. Yakında duran Sheila hemen yanına koştu ve endişeyle sordu. "Hey, iyi misiniz hanımefendi?" Kız zorlukla mırıldandı. "Lütfen ilacımı verin." Sheila ne dediğini anlamak için biraz daha yaklaştı. İlacın adını duyar duymaz hemen kızın çantasını karıştırmaya başladı. İlacı buldu, bir tablet çıkardı ve kıza içmesine yardım etti. Patron bu sahnenin tamamını kendi gözleriyle izliyordu. Kız ilacı yutar yutmaz kendini daha iyi hissetmeye başladı. Sheila ona ayağa kalkması için yardım etti ve çantasını geri verdi. Kız Sheila'ya teşekkür etti. Ancak Sheila gülümseyerek "Önemli değil ama bence yakında iyi bir doktora görünmelisin" dedi. Kız Sheila'ya teşekkür olarak para vermeye çalıştı ama Sheila reddetti. Patron hala onları izliyordu. Temizlikçi kadının görev saatinde olmasına rağmen yardıma koştuğunu görünce gururlandı. Hemen telefonunu çıkarıp müdürü aradı. "Ofisime gel." Birkaç dakika sonra müdür kapıyı çalıp içeri girdi. Patron Sheila ile gurur duyarak büyük bir miktar para çıkardı ve müdüre uzattı. "Git ve bunu temizlikçiye benim ödülüm olarak ver." Müdür şaşırdı ve merakla sordu. "Efendim, neden böyle yapıyorsunuz?" Patron kararlı bir şekilde cevapladı. "Dediğimi yap." Ama müdür ofisten çıkar çıkmaz kendi kendine düşünmeye başladı. Bir temizlikçi bu kadar parayla ne yapacak ki? Kimse fark etmez, ben alırım. Sonra Sheila'nın yanına gitti ve ona "İşten çıkarıldın" dedi. Bunu duyan Sheila şok oldu ve yalvararak sordu. "Ne hata yaptım, lütfen söyleyin." Müdür öfkeyle bağırdı. "Bu şirket tembel insanlara ihtiyaç duymuyor. Eşyalarını topla ve git." Sheila ağlayarak yalvardı. "Lütfen yapmayın hanımefendi. Oğlum kanser hastası. Onunla sadece ben ilgileniyorum." Müdür kibirli bir şekilde "Bu benim problemim değil. Yarın buraya gelme" dedi. Müdür gittikten sonra Sheila yere oturup ağlamaya başladı. Şimdi hasta çocuğuma ne yapacağım? İlaçlar zaten çok pahalı. Birden aklına geldi. Neden patronla konuşmuyorum ki? Belki bana yardım eder. Sheila nefes nefese patronun yanına gitti. "Efendim, beni işten çıkardılar. Her zaman dürüstçe çalıştım. Neden beni kovdular?" Patron şaşkınlıkla "Ne olduğunu anlamıyorum. Gel içeri. Sakin sakin konuşalım" dedi. Sheila başını sallayıp içeri girdi. Patron sordu. "Tam olarak ne oldu anlat." Sheila gözyaşları içinde. "Biraz önce müdür geldi ve yarın işe gelmememi söyledi" dedi. Patron şoke oldu. "Ben asla böyle bir emir vermedim. Aksine senin için ödül gönderdim. Almadın mı?" Sheila ağlayarak "Efendim, bana hiçbir ödül verilmedi" dedi. Patron şaşkın bir şekilde bir dosya uzattı. Sheila dosyaya baktı ve kendi adını ikramiye listesinde gördü. Patron endişeyle sordu. "Bu ikramiyeyi aldın mı?" Sheila hıçkırarak "Hayır efendim, bana hiçbir şey verilmedi" dedi. Bunun üzerine patron sinirlendi ve müdürü hemen çağırdı. Müdür içeri girince patron dosyayı uzattı. "Söyle bakalım, bu ikramiyeler herkese eşit mi dağıtıldı?" Müdür yalan söylemeye çalıştı ama patron sözünü kesti. "Ben zaten kayıtları kontrol ettim. Neden Sheila'nın ödülü senin hesabına aktarılmış?" Sonra sertçe dedi. "Şimdi hemen ödülü ve ikramiyeyi geri ver. Benim şirketimde dürüst olmayan sahtekar insanlara yer yok. Defol."